Ünlü ekonomist Selçuk Geçer satın alma gücünün her geçen gün değer kaybettiğinin altını çizdi. Yüksek enflasyon ile beraber her geçen gün hayat pahalılığı vatandaşı derinden etkilemeye devam ediyor. Öyle ki vatandaşın cebine giren para da enflasyon karşısında değer kaybediyor. Enflasyon sadece belli bir malın veya hizmetin fiyatının tek başına artması değil, fiyatların genel düzeyinin sürekli bir artış göstermesi anlamına geliyor. Türkiye'de ise enflasyon artışı aldı başını gidiyor. Enflasyon oranındaki artış ile beraber hayat pahalılığı vatandaşın belini büküyor. Enflasyonu tetikleyen en önemli unsurlar ise tüketici gelirleri, düşük faiz oranları ve genel ekonomik iyimserlik gösteriliyor. Son ekonomik politikalar ile beraber enflasyonu tetikleyen unsurların da tersine gidilmeye başlandığı görülüyor. TÜİK tarafından Ocak, Şubat ve Mart ayında toplam %15 enflasyon oranı ortaya çıkmış durumda. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer ise TÜİK'in doğru veri açıklamadığını altını çizerken, Türkiye'de enflasyonun düşük açıklanması, insanların satın alma gücünü her geçen gün biraz daha kaybetmesi anlamına geliyor. Türkiye'de korkunç bir fakirlik enflasyonu var, dedi. Geçtiğimiz haftanın son işlem gününde, ons fiyatındaki ve dolar kurundaki yükselişe paralel olarak gram altın fiyatı 2490 lira seviyesinden kapanışını yapmıştı. Yeni haftaya ise 2470 lira seviyesinden başlangıç yapan gram altın, yatırımcıların dikkatini çekiyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 4280 liradan, Cumhuriyet altını ise 17.020 liradan alıcı buluyor. Altının ons fiyatı da haftanın ilk işlem gününde %1,5'lik bir azalışla 2360 dolar seviyesinden işlem görüyor. Analistler, yükselen tahvil faizlerinin altının alternatif maliyetini artırdığını ve bu durumun altın fiyatları üzerinde baskı oluşturduğunu belirtiyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarına dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Memiş'in yorumlarına göre, altının ons fiyatı 2380 dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılması durumunda 2330 dolar seviyesine kadar gerileme potansiyeli bulunuyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise 2415 dolar seviyesinin direnç olarak öne çıktığına dikkat çekti. Uzun ve orta vadede ise Memiş, ons altın için 2600 dolar seviyesinin hedef olduğunu ifade etti. Memiş, altın fiyatlarının riskli bir seyir izlediğini ve sert yükselişlerin yaşandığını belirtti. Kısa vadede kar satışlarıyla karşılaşabileceğimizi vurgulayan Memiş, gram altında ise uzun vadede 3000 lira seviyesini aşarak 3500 lira hedefinin bulunduğunu kaydetti. Sonuç olarak altın fiyatlarındaki bu hareketlilik ve uzman yorumları yatırımcılar için önemli bir referans oluşturuyor. Yatırımcıların, uzmanların görüşlerini dikkate alarak yatırım stratejilerini belirlemeleri bekleniyor. Finansal analist İslam Memiş, bugün TV100'deki köşesinde Erdoğan'ın Irak gezisi ışığında altın, dolar ve euronun bu haftaki seyrini değerlendirdi. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in tahminleri şöyle. Küresel piyasalarda takip edeceğimiz önemli bir veri yok. Ancak yurt içi piyasaları etkileyecek iki önemli gelişme olacak. 1. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak'tan vereceği mesajlar. 2. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB, Perşembe günü açıklayacağı faiz kararı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'yi Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etti. 2,5 saat süren görüşmede Gazze'de ateşkes ve insani yardım konularının ele alındığı açıklandı. Erdoğan, 12 yılın ardından ilk kez Irak'a gidiyor. Pazartesi günü planlanan ziyaret önemli gelişmelere gebe. Gazze, İran-İsrail gerilimi konuları masada olacak. 14 Mart'ta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ve İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu Bağdat'ta önemli görüşmelerde bulunmuşlardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ön görüşmelerini tamamladığını, asıl mesajını Irak'tan vereceğini düşünüyorum. Vereceği mesaj oldukça önemli ve kritik olabilir. Verilecek mesajların Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl karşılanacağı merak konusu. Hoşlanmayacakları bir açıklama olacağını şimdiden duyar gibiyim. Türkiye'nin dış politikadaki bu adımı dünyada çok konuşulacak bir adım olabilir. Bu gelişme sadece dış politikada değil, yabancı yatırımcılar tarafından da takip edilir. Türkiye'nin vereceği her mesaj veya adım yurt içi piyasaları mutlaka olumlu ya da olumsuz yönde etkileyecektir. 22-26 Nisan haftası takip edilmesi gereken en önemli gelişme bana göre bu olacaktır. Küresel piyasaları etkileyecek birçok veri ve açıklamalar olacaktır. Ancak borsa ve döviz yatırımcısı bence Irak'tan gelecek açıklamalara odaklanmalı. TCMB'den piyasalar faiz artırımı beklemiyor. Sürprizleri seven bir merkez bankamız olduğundan faiz artırımı da yapabilir. TCMB'nin faiz kararları bildiğiniz gibi tahmin edilemiyor. Bu hafta piyasalarda karışık bir seyir bekliyorum. Bu hafta için takip edeceğim bant aralıkları şöyle. BIST 100 endeksi 9693 puan seviyesinden kapanış yapmıştı. Bu hafta 9400-9800 puan aralığını takip edeceğim. Jeopolitik gerginlikler satışlara, TCMB'nin faizleri değiştirmemesi alımlara neden olur. Döviz kurları, genel trend yukarı yönlü olduğundan geri çekilmelerin ya da yatay seyrin kalıcı olmayacağını düşünüyorum. Altın ve gümüş fiyatları, kar satışlarını beklemeye devam ediyorum. Orta ve uzun vadede yeni rekor denemeleri, kısa vadede kar satışları kaçınılmaz olur. Bir hafta daha sabırlı olmak gerek. Çünkü Fed'in faiz kararından sonra geri çekilmeler için bahane bulunmuş olur. Bu hafta alım yönlü kararım olmaz, biraz daha yükselse de beklemeyi tercih ederim. Bu hafta tüm enstrümanlar kararsız ve tedirgin olmayı sürdürebilir. İran-İsrail gerilimi piyasalarda herhangi bir yön kırılımına neden olmuyor. Hiçbir enstrüman düşüş ya da yükseliş yönlü bir trendde değil. Kararsızlık, manipülasyon ve gerginlik var. Öyle istiyorlardı, istedikleri gibi oldu. Son dönemde altın piyasaları önemli bir hareketlilik yaşıyor. Özellikle İsrail'in son dönemdeki misilleme haberleri sonrasında ons altın fiyatları 2417 dolar seviyesine kadar yükseldi. Dün yaşanan 45 dolarlık dalgalanma ile altın fiyatlarındaki belirsizlik devam ediyor.
Bu dalgalanma, yerel piyasalarda gram altın fiyatının 2500 Türk Lirası seviyelerinde işlem görmesine neden oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki bu artışı ve piyasa dinamiklerini değerlendirerek önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, ons altın fiyatlarının geleceği hakkında kritik bir eşiği işaret ediyor. Uzman, bu rakamı kırmızı çizgi olarak nitelendirerek altın yatırımcılarını uyardı. Memiş'in kırmızı çizgi olarak tanımladığı bu rakam, altın fiyatlarının geleceği için belirleyici bir eşik olabilir. Bu eşik, altın fiyatlarının kritik bir seviyeye ulaşmasının ardından yaşanabilecek potansiyel bir dönüş noktasını işaret ediyor. Eğer altın bu seviyeyi aşarsa, fiyatların daha da artış göstermesi bekleniyor. Altın piyasalarında yaşanan bu hareketlilik, yerel ve global ekonomik koşullarla yakından ilişkili. Jeopolitik gelişmeler ve ekonomik belirsizlikler, altın fiyatlarını direkt olarak etkileyebilen faktörler arasında yer alıyor. Bu nedenle yatırımcılar, Memiş'in uyarılarını dikkate alarak hareket etmeye özen gösteriyorlar. Altın yatırımcıları, piyasadaki bu tür dalgalanmalar karşısında nasıl bir strateji izlemeli? Uzmanlar, altın yatırımlarında uzun vadeli düşünmenin ve piyasa hareketlerini dikkatle takip etmenin önemini vurguluyor. Ayrıca, kırmızı çizgi gibi kritik seviyelerde yatırım kararlarını gözden geçirmek ve gerektiğinde hızlı hareket etmek gerekebilir. Yatırım ve tasarruf uzmanı Mert Başaran, TGRT Haber canlı yayınında Para Konuşalım programında analizlerini ve yorumlarını paylaştı. Başaran, izleyiciden gelen soruları da yanıtladı. Başaran, altınla ilgili dikkat çeken değerlendirme yaptı. Hisse senedi fonlarında getirinin daha yüksek olduğunu ifade eden Başaran, "Ben her zaman hisse senedi ağırlıklı fonlar almanızı tavsiye ediyorum. Geçmiş istatistikler gösteriyor ki, bireysel hisse senedi seçmektense hisse senedi fonlarını seçtiğinizde getirileriniz daha yüksek oluyor, diye konuştu. Doların yatırım aracı olmadığını vurgulayan Başaran, "Dolar bir yatırım aracı değildir. %400 kazandım diye mutlu olmazsınız son 5 yılda, simit %1000 artarken. Bu yatırım aracı olmadığının ispatıdır, şeklinde konuştu. Altınla ilgili de önemli değerlendirmelerde bulunan Başaran, savaş ve gerginlik piyasaları korkuttu. Bu gibi durumlarda güvenli liman altına yükselişe geçti. Altında tedbirli olmak lazım. Al dediğimiz noktalar biraz geçti. Altınınız varsa satmaya gerek yok, ifadelerini kullandı.